Arkadaşlar hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Bugün bir dereye daha geldik. Numune arıyoruz. Serin suyun getirdiği tümsek kayalara yığdığı yerlerde çalışma yapıyoruz. Bazı arkadaşlar kendini bilmezler var. Hayatında dereye gitmeyen yorum yapanlar var. Yok su bilmem malzeme alsa götürecek seni götürmesin diyenler var. Hayatında çalışmamışlar. Arkadaşlar bu arkadaşlar hayatında dereye gelmemiş ya da materyalin ne olduğunu bilmiyor. Bu gördüğünüz materyaller taşları, belli bir çakılları götürür. Geri kalan metal, demir yığını, altın gibi materyalleri her zaman dibe bırakır. Götürmez. Gerçi pan yapan arkadaşlar da bunu bilir. Panda da ağır materyaller her zaman kalır. Ama işte bazıları da yorum olsun diye yazıyor. Güzel bir ortama geldik. Çalışma yapıyoruz. Hayırlısından. İnşallah numune buluruz. Numunelerimizi de paylaşırız. Savaklarımızın testini yapıyoruz. Nerede bir dere varsa Eskişehir civarında geliyoruz ortamlara. Yavuz arkadaşımla bir altta çalışma yapıyor. Yavuz arkadaşımın savak 40 santim, 120 santim boyunda elekli bir savak. Gerçi Yavuz arkadaşım taştan bir numune buldu. Mikron altınlar var bulduğu taşta. Bakalım hayırlısı inşallah. Güzel çalışmalarımız olur. Arkadaşları da bilgilendirelim diye bu videoyu yapalım dedik. Ama hayatında dereye gitmemiş arkadaşlar da bazen yorum yapıyor. O da bizi tabii üzüyor. Sağlık olsun. Cümleten herkese hayırlı bayramlar diyelim. Herkese bol şanslar, bol sarılar. Allah kimsenin emeğini boşa çıkarmasın diyelim. Nasip. İnşallah bakalım. Biraz sonra pan yapacağız. Orada daha güzel inşallah numuneler çıkar. Sizlerle paylaşırız. Allah'a emanet olun. Cümleten hayırlı günler. 3 bentli bir savağımız. 111 santim boyunda. 25 cm genişliğinde. 6 santim, 5,5 santim yüksekliğinde bir savağımız. Altında alımız var. Üstünde tel demirden ızgaramız var. Daha üstünde de 3 tane bentimiz var. Cümleten hayırlı günler.